Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Can kardeşlerim, bugün sizlere e, güzel bir tığ oyası yapmak istedim yine. Çok harika, hoş bir modelim var. Ben bu modeli çok hoşuma gidiyor, seviyorum. Çok da tutulan, sevilen bir model. Bayağı da yaptım, siparişler aldım. Bilhassa namaz örtülerine çok yaptım. Yazmalara, tülbentlere de yaptığım oldu. Bugün de bunu göstermek istedim. İnanın çok harika duruşlu, güzel bir model. Hem de kolay gidiyor. Şöyle hardal renkli güzel bir yazmam vardı. İpliğim de hardal renkli, yine ipli, aynı iplikten. Markasını siz herhangi bir markada kullanabilirsiniz. Ee, beyaz inciden biraz koydum. Şöyle aralarına biraz inci boncuktan koydum. Bu şekil yaptım canlar. Bugün bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bismillahirrahmanirrahim. Canlarım, e, tığ battımı üçer zincirli yaparak gittim. Biraz seyrek olmasını istedim. Daha hoş durdu. Sıkı iyi olmuyor fazla. Şimdi yeniden başlamış gibi yapıyorum. E, mesela ipliğinizi, zincirinizi sabitliyorsunuz. Herhangi bir tığ battıdan girip devam ediyorsunuz. Yeni başlamış gibi, yani bu şekil yapıyorum. Siz de öyle başlarsınız. Herhangi bir tığ battıdan girip devam edebilirsiniz. E, canlarım, alt taraflarını üç tığ battı dedim. Üstünü de dörder tığ, e, zincir çekerek yapıyorum. Altlarını üç zincir, üstlerini dörder. Yani biraz böyle köprü gibi havadan dursun. Çok yapışmasın üzerine. Biraz böyle istedim. Siz nasıl yaparsanız yani. Ben dört zincir istedim üzerine. Hoş da durdu. iki, üç, dört. Sıradaki tığ battıdan girip kapatıyorum. dört zincir çekip sıradaki tığ battıdan girip kapatıyorum. Arasının mesafesi ne kadarmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yapmışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. yedi tane tığ battıyı yaptım. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Herhalde dokuz yeterli gibi döndüm. Bir tanesini bırakıp diğer tığ battıdan giriyorum, boşluktan kapattım. Kapattım, dönüyorum.
Yaptığım bu yuvadan girip bir, iki tane sık iğne yaptım. Burada yuvanın içerisine iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Aynı yuvaya girip kapattım. bir, iki, üç, dört. dört zincirimi çektim, döndüm. Bu yedi zincir çektiğim halkanın içerisinden girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim, döndüm. Şimdi burada boncuğumuzu alıyoruz. sekiz zincirimi çektim. Bir tane boncuğumu getirdim. Tığımı çıkardım. Boncuğumun iç kısmından girdim. Tekrar bu zincirimi alıp zincirin üzerine geçirdim boncuğumu. Bu sekiz zincirimi dönüp şu yuvadan kapattım. Bu şekil oluştu. Tekrar yedi tane zincir çekiyorum. Aynı yuvadan girip kapattım. iki, üç, dört zincirimi çektim, döndüm. Çektiğim bu küçük halkanın içerisinden girip kapattım. sekiz zincir buraya çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Döndüm. Boncuğumu sıyırıyorum. Tığımı çıkardım canlar. Boncuğumun içten girip zincirimi alıp çıkardım. Zincirin üzerinde kalıyor boncuğumuz. Dönüp buradan kapattım. Tekrar dört, yedi zincir pardon. Aynı yuvadan girdim, kapattım. dört zincir çektim, döndüm. Çektiğim halkanın uçtan girip kapattım. sekiz zincirimi çekiyorum.
sekiz zincir çektim, döndüm. Boncuğumu getiriyorum. Kaydırdım. Tığımı çıkardım. Boncuğuma geçirdim tığımı. Tekrar zinciri aldım. Boncuğumu sıyırdım zincirin üzerine. Bunu da yuvadan kapattım. üç tane şöyle yaprağımız oluştu. iki üç zincir çekip yandaki tığ battıya, sıradaki tığ battıya battım. Burada tekrar dört zincir kapattım sıradakine. iki üç dört beş altı yedi sekiz. Bu kenarı hatta canlar, normalde dokuzar zincir yapıyorum da bu kenarı çok geniş olmaması için ben öyle düşündüm. Şu e, yuva çok büyük oldu biraz. Ben buraya şöyle yedi tane düşündüm. yedi zincir çektim. Döndüm, çektiğim bu boncuğun tepe kısmından girip kapattım. Şimdi burada dokuzar zincir çekiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincirimi çektim. Bir diğer boncuğun tepeden girdim. Umarım iyi görünüyordur. Biraz ellerimde gölgeleri çıkıyor canlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Üçüncü yaprağında tepeden, tam boncuğun dip kısmından tepeden girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu kenarı da yedi yapıyorum. Şu oyuklar çok fazla olmasın diye bir tane tığ battının birini boş bırakıp ikinciden giriyorum. Kapattım. Dönüyorum. bir, iki. Sık iğne yaptım.
Aynı işlemleri şu üç yaprağı yaptığım gibi işlemleri burada da devam ediyorum. altı, yedi. yedi zincir çektim. Halkamın içerisinden girip kapattım. dört zincir çektim. Döndüm. Minik halkanın içerisinden girip kapattım. Burada dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Döndüm. Boncuğumu kaydırdım. Tığımı çıkardım. Zincirimi geçirdim. Dönüp halkadan girip kapattım. Aynı işlemleri bu halkaların içerisine yaparak gidiyorum. yedi zincir çektim. dört zincir çekip döndüm. Halkadan girdim. Aynı işlem burada da devam ediyorum canlar. üç halkanın içerisine de ikişer boncuklu yapraklar yaptım canlar. Bunu indim. Tekrar bu dip kısma bir tane tığ battı. Sık iğne yaptım. Şimdi bir diğer halkaya geçiyorum. Sık iğne olarak bir sık iğne daha yapıp tekrar yine aynı şekil bunlar gibi yapıyorum. yedi tane zincirimi çekiyorum. Dönüp yuvadan batıyorum. dört zincir çekip dönüp çektiğim bu yedi tane zincir halkanın içerisinden sabitliyorum. Burada sekiz tane zincir, yedi, sekiz. sekiz zincirimi çektim, döndüm. Boncuğumu kaydırdım. Aynen diğer işlemler gibi alıp yuvadan kapattım. yedi. yedi zincirimi çektim, kapattım. dört zincirimi çektim, döndüm. Halkanın içerisinden girip kapattım. sekiz. sekiz zincirimi çektim, döndüm. Tığımı çıkardım.